Lan sakat makal da birbirine karıştı arkadaş. Tesbih de yok. Bunu artık idare edeceğiz. Tesbih gibi kullanın. Saat kaç Türkiye'de? Saate de bakın Türkiye'de kaçmış. 7.30. Millet işten çıkmışlar arkadaşlar. Kimler var, kimler yok arkadaşlar. Şuna bak lan. Allah. Ya ne öreyim arkadaş ya. Amerika'daki Ankaralı. Selam gece gezen. Selam Amerikalı. Rolo selamlar. Ya arabayı dün teslim aldım. Ama bura bir nalet bir yer ya. Bir şanzımanı değiştirmişler. Ben teslimimde bir fren ışığı yanmıyordu. Şimdi fren ışığı yanıyor. Götürdüm diyor. Balatalar sürtüyordur. Balatalardan falan. Gürer selamlar. İşte berbat bir yere gelmişim ya. Vallahi saat 10.30, daha iş yok. İş gelmedi gibi teklif de gelmiyor ki fiyat yazayım. Dün karanlığa kadar uğraştım. Arabaya şey taktıydım. Bazı bizim yükler tırların yanaştığı yere yanaşamıyoruz. Arkaya iki tane bacak taktıydım. Onu da şöyle döndüreceğim kolundan. Şu romorklara takılanlara, karavanlara takılandan taktıydım. O da çok döndürüyordu. Dönder, dönder, dönder ki arabanın arkası biraz daha havaya kalksın da tırların yanaştığı yerlere yanaşayım. Haydak diyorlar. Yüksek rıhtım. Ben dedim bu böyle olmayacak. Bir tane şey aldım, tabanca aldım. Drill, matkap. Şu bijonları falan sökmek için var ya. İşte onunla da yapınca kardeşim bir tarafı bozuldu ya. Daha siftah gitmeden bir tarafı bozuldu. O demek darbeli olduğu için herhalde dişleri yerinden mi çıktı ne ettiyse söktüm tekrar da ya olmadı. Tekrar bir tarafı çalışıyor. Artık bir tane cırcır makinesi şey, bir de kol döndüreceğiz. Döndürerekten kaldıracağız da bir tarafı bozuldu. Şimdi bir elektrik lazım. Bir Harbor'dan, marketten bir tane gene ayakçak bir kirko alacağım. Bir de elektrik bir yerden kaynatmam lazım onu. Ya çok bayağı işe yarardı. Bizim işte bayağı soruyorlar da. Demek ki kardeş aldığım matkap kuvvetli ondan mıydı ya da böyle darbeli vurduğu için Ya Ram arabada şey Amerika'da Ram çok ya. Baya bir Ram var. Yani arka teker böyle tek olan kamyonetlerin hemen hemen çoğu Ram. Mesela Ford'larda o kadar Ram yok. Ford şey yok. Ford'larda öyle fazla bir şey yok piyasada. Ford'ların arka çift tekerli olan var da o da fazla değil. Geneli bu arabalar çok piyasada yani bu Amerika'da. Artık araba sağlam olduğu için mi veya parçası ucuz mu bilmiyorum ki işte bunlardan çok var. Şanzıman gitti. Şanzımanı değiştirdiler. 5402 dolar şanzımana verdim. 1050 dolar çekiciye verdim. Yaklaşık 600 dolar otel parası. 8 gündür de bekledim arabayı. Şimdi de iş yok. Yani ulan bir daha gelir miyim buraya ya? Tövbe gelmem bir daha arkadaş. Berbat bir yermiş ya. Montana. Gerçi yanlışlıkla geldim. Ben MO deyince haritama göre MO deyince hiç bakmadım. Şöyle bir haritam var. MO deyince ben şöyle şey anladım. MO tamam lan Montana deyince dedim herhalde Mo. Oran bir arkadaş. Ben buraya yanlışlıkla geldim. Bir daha zip koduna takip ederim. Bakarım ya. Bekliyor, bekliyor, bekliyor. Valla sıkıcı geçiyor arkadaş. Şimdi yani araba sürsem bu kadar yorulmuyorum. Araba sürsem bu kadar yorulmuyorum. Şimdi iş gelecek de, fiyat vereceğin de. Hele burada sabahtan beri bir tane iş geldi. Fiyat verdim, alamadık. 230 mile boş gideceğim. 594 mile de dolu gideceğiz. Phonex'e bir tane iş geldi. Yani işlerin olduğu yerde belki 10 tane iş gelir. Yani iş çok gelir. Mühim arabayı aldım ama bulunduğum yer berbat ya. Burada iş yok. Buradan bir tane kurtulsam bir de soğuk. Kanada sınırındayım. Burası soğuk. Ayaz. Gece durulmuyor. Gündüz sabah 7.30'tu. Ben normalde 5'te uyanıyorum. İş olsun olmasın. 7.30'dur lan bakıyorum daha karanlık. Soğuk. Camlar pus tutmuş. <laughs> Musa selamlar kardeşim. Selamlar sevgiler. Ya yola çıkmadım Musa ya. İş bulamıyorum ya. Arabayı dün çıkardım. Arabayı dün çıkardım da bekliyorum, sabahtan beri bekliyorum. İş yok. Dün de öğlen falan arabayı çıkardım. Dünden beri bekliyorum. Dün öğlenden beri iş yok. Yani saat 10.30. Şimdiye kadar vızır vızır iş gelmesi lazımdı. Hiç töbe yok. Maraş'ta selamlar, sevgiler. Allah razı olsun Maraş'ta. Teşekkür ederim. Selam Barbaros.
Kuzey batı, kuzey tarafı, her Amerika, Kanada sınırındayım Rolo. Montana bir haritadan baksan Kanada'ya sıfır. Sınırındayım. Ya hem soğuk hem iş yok. Zaten biliyordum, yanlışlıkla geldim de işte buradan bir kurtulsaydım arkadaş. Doğan Webasto yok valla. Onu Amazon yapmış da ben uğraşmıyorum da. Yatarken o kadar şey değil. Yani normalde yazın hiç üzerime yorgan da örtmezdim. Şimdi buradan baktım, 3 tane yorganım var. Birini altıma serdim, ikisini üstüme. Yatarken soğuk değildi. İşte uyanıyorsun, şu anda güzel mesela. Şu anda hava güzel, güneşli. Sabah 7.30'da bakıyorum lan daha karanlık, soğuk. Alaska'ya gidemiyor. Değil Alaska'ya Amerika'dan karayolu varsa Kanada'ya gitmek lazım. Yani direkt Amerikan şeyine Alaska'dan karayolu yok. Önce bir Kanada'ya gitmek lazım. Onu da ben gidemem. <laughs> Kanada'ya girersem de çıkamam. Geri gelemem. Musa şu anda çok soğuk değil. Yani gece biraz soğuk oluyor. Ama arabanın camları da buz tutuyor. Çok soğuk değil ama kışın buraya gelinmez. Çünkü bir kere Washington'a gittiydim. Araba fren miren şey ta bozulduydu. El freni çektim, bilmedim. O kadar soğukta donuyor ya. Çektim, o da bozulduydu. Ya bu Sibirya'da arabalar nasıl çalıştırıyorlar ya? Cık, Allah Allah. Rolo arabada yatıyorum. Deja ayılar ne arasın burada ya? Burası marketin. Ben genelde marketlerde yatıyorum. Walmart marketinde. Zaten bütün buradaki Amerika'dakiler, arabada yatanlar Walmart'ın parkına geliyor. Geniş büyük park var. Valla Mustafa şimdi en iyisi var ya bu taraflara hiç gelmemek. Elektrik battaniye olur. Bir tane daha zaten arabada arkada 13 tane battaniyem var. Battaniyede sıkıntı yok. 13 tane battaniye var da yatarken sıkıntı yok. Tamam yattın, sonra kalkacaksın. Yani yatarken sıkıntı yok. Çok çok bir tane daha battaniye koyarım. Yo selamlar. Teşekkür ederim. İşte soğuk kardeşim de hele bir iki ay sonra hiç buralar düşünemiyorum. Yok buraya ya. Amerikan bayrağını da şuraya astım. Varsın dursun. Uyku tulumu ya yatarken sıkıntı yok. Uyku tulumu da olur. Yani battaniyem var. Arabada 13 tane battaniyem var. Battaniyede sıkıntı yok ama sonuçta kalkıyorsun, üstünü giyiniyorsun. Dışarı çıkacaksın soğuk. Hele zaten bir kar yağarsa var ya, ben soğuk olmasa bile ürperiyorum.
Yok, şu anda sıfırın altında değil. Bakmadım, ölçmedim de. Zaten bunlar ki aklım almıyor. Bu Fahrenheit mi diyor? Bizim derece gibi değil de bunlar ki sıfırın altı gece olmuştur. Gece sıfırın altına düşmüştür herhalde. Ama gündüz şu anda hava güzel. Şu anda arabanın yönünü de güneşe verdim. Hava şu anda güzel. Roblox, teşekkür ederim. Oh. Trump işleri çok bozdu ya. Trump yani hala mesela çoğu insan yani korkuyor kardeşim, yakalasa ICE polisi gönderir mi gönderir. Ya ne diyorsun karavan maravan. Karavanla ben ne iş yapacağım ya? Ben bununla nakliye yapıyorum. Yani ben bu dışarıda yatıyorum derken ben biraz da mecburiyetten yani bu işi yapıyorsam ve eyaletler arası çalışıyorsam mecbur bu arabayla her yere gidiyorum. Karavandan sarf keyif için o. Ben daha oraya geçmedim. Musa şapkayı dün tabanca al, matkap. Arabanın arkasındaki tane kol ne diyor ismi? Kirko mu diyorlar artık neyse, kol var ya şu tırlarda olur ya. Şimdi biz mesela tırların yanaştığı yerden yük alamıyor. Bunu da bazen çok soruyorlar. İşte dedim ondan böyle döndere döndere arabanın arkasını biraz havaya kaldırırım. Tırın yanaştığı yerden de yük alırım. Haydak diyorlar. Yüksek rıhtım. Sonra baktım çok uğraşıyor. Çok adamın canını alıyor. Dönder, dönder, dönder. Boştayken dönüyor da arabanın yükü gelince dönmüyor. Dedim bir tane tabanca alayım dedim. Hatta biri de öyle bir fikir mi verdi, ne ördü? Şu bijonları sökmek için matkaplı var ya. Öyle bir tane tabanca aldım. Bundan şey edince şerefsiz bir tanesi bozuldu. O kirkonun biri bozuldu. Bu şapkayı da orada verdiler. Tabancayı alınca drill matkap alınca bu da oradan verdiler. Hamza selamlar, sevgiler kardeşim. Hamza bu tarafa geldim, burası soğuk ya. Montana'dayım. Tam senin zıttı, sen orada denize nazır sıcak yerdesin. Vallahi Montana soğuk. Sizin o Pensilvanya gibi şey gibi. O tarafa değil herhalde. Nerede? New Jersey'de miydin? Vallahi soğuk, burada soğuk. Murat, eylem eylem görmedim ya. Bir yerde ben eylem görmedim. Zaten 8 gündür de bu Montana'da hapis gibiyim. Otelde kalıyordum. Pek buralarda hiç zaten fazla insan da yok. Eylem de görmedim de.
Vallahi rolu ben hiç baştan anlamam, kadar alayım. Hiç bilmiyorum. Ya mühime soğuğu ben sevmiyorum ya. Ben 20 sene büfecilik yaptım. 20 sene. Benim büfede ön tarafta mesela açıktı. Cam iki tarafı açıktı. Kafama göre yapamıyordum. Belediyenin demirbaşı. <laughs> Şabanı vardı ya, süpürge diyor demirbaş. Demirbaş bir şey de yapamıyordum. Vallahi kardeşim soğukta kaldım. Kışın mesela Kayseri'nin soğuğunu yedim. Sabah büfeyi açardım ki sodalar patlamış soğuktan. Sular şişmiş. Kolalar patlamış. Öyle soğuk şeyde çalıştım. Onun için soğuk oldum, ben dayanamıyorum. Ama sıcak bana etkilemiyor. Ben sıcakta da çalıştım. Sıcağı pek etkilemem. Libya'da 5 yıl kaldım 60 derecede. Sıcak bir şey yapmaz. Şunu bir çıkarayım. Yok ha yok. Hiç arayan soran da yok. Yazın yani sıcak o kadar şey etmiyor ya. Arabanın klimayı da yaptırdım ki sıcak bir şey yapmıyor. Ama soğukta kardeş dayanamıyorum ya. Soğuğa dayanamıyorum. Hamza sen orada nasıl? Halen arabada mı yatıyorsun yoksa şeyde misin? Otelde geçtin mi? Ne ördün, ne ettin? Bir o taraflara bir işim düşmedi ki bir gelim gene Hamza. Gerçi artık hava da soğudu lan. Havuza da giremeyiz değil mi ya? Mühim sıcakta susuz kalmıyor mesela, yola çıkmadan uzun yola çıkacaksam işte marketten suyumu eksik etmiyorum. Su, kola, bazen limonata yapıyorum. İşte portakal suyu var. Çok soğuk olursa öyle bir şey alırım da benim niyetim bu taraflara hiç gelmeyeyim arkadaşım. Hem buralarda iş yok. Yanlışlıkla geldim buraya. Ben sıcak yerlerde çalışayım. Biraz daha kalın giysi alırım. Gündüz artık yataktan kalkınca bir çözüm bulacağız ya. Geçen sene zaten kışında çalıştım. Çözüm bulacağız. Başa gelen çekilir. İşte bu seneyi de bir atlasaydım, hayırlısına bir atlataydım bu seneyi. Bizim çocuklar işte Dayton'da, Ohio Dayton'da. İşte oradan bakayım bir ev mev bakayım düşünüyorum ya. Orada baktım kasaba gibi, evler de ucuz. Ya mühime hiç sorma. Ya hiç sorma ya. Onda iki asker mi? Altı tane asker herhalde. İkisi öldü. Diğerleri yaralandı mıydı ya? Ya nasıl bir ya diyor mu insan var ya, bu, ya neyse siyasete giriyor. Ya yani ya savaşta ölsen dersin kardeş düşmana karşı savaştı öldü. Ya sıcaktan, susuzluktan öldürdüler o askerleri. Ya ne desem boş ya. Hiç.
Kapaklı. He, cam şişe mi dedin sen? Sen dedin cam şişeydi herhalde. He? Cam şişe, alüminyum kapağı vardı. Onlar mı diyorsun sen? Ayran maran içerine konuldu. Ben şimdi bu kolayı pek sevmiyorum da alıyorum bazen kola şişelerini de şöyle kenara koymuşum. Onun içine limonata yapıyorum. Öyle basit limonata. Şeker, limon suyu. Başka bir şey yok. Bir limon sıkacağı aldım. Baktım elimle sıkmayla suyunu çıkartamıyorum. Limon sıkacağı aldım. Şeker. Bitti. Başka bir şey koymuyorum. Yani başka limonataya ne giriyor bilmiyorum. Ya Onur, ben karışmıyorum. Kardeş, bak siyaset konuşmuyor kardeşim. Olanlara üzülüyor, kızıyor ama pek de karışmıyorum. Çünkü ben Amerika'dayım. Amerika'da da şunu söyleyeyim. Yani ben şimdi istesem yerleşik hayata geçerim. Amerika'dakilerin de çoğunun evi yok. İstesem şu anda normal bir evi de alırım. O şeyler biliyor musun? O ayran kutulu aklımda. Çok kola şişesine benzemezdi onlar. Onlar kola şişesi gibi değildi hatırlıyorsam. Onlar başkaydı. Onlar biliyorum cam kapaklarını tam hatırlamıyorum. Onlar kapağı şeydi. Şişeyi hatırlıyorum. Ya eskiden bir de Musa eskiden tadı başkaydı ya. Mesela biliyorum ilk Kayseri şey malı vardı. Kayseri üretimi. Meysu. Ya kardeşim öyle mi lezzetli olurdu ya. Şimdiki meyve sularına bak ya, hiç belli bile değil ya. Millet aroma mı kullanıyorlar nasılsa. Sevda selamlar. Öncekiler kardeşim, sonra Tamek çıktı. Meysu'dan sonra Tamek çıktı. O da güzeldi. Ama Meysu bambaşkaydı ilk zamanlar. Şimdi kardeşim ne reçel yapıyorlar, reçel reçele benziyor. Ne meyve suyu meyve suyuna benziyor. Ha burada da içiyorum, o eski lezzet yok ya. Zaten meyveler de benzemiyor. Yani ben diyordum herhalde Türkiye'deki meyveler böyle şeydir, hormonludur. Amerika'ya gidersek herhalde hepsi böyle şey, orijinal. Lan burada da meyve öyle çok güzel, tadı öyle süper değil ya. Hatta bizim Türkiye'dekiler daha mı güzel ne? Bizim Türkiye'deki meyveler. Ha burada Antep fıstığı alıyorsun, odun gibi tadı yok. Mühim şimdi tatlandırıcı, şeker de kullanmıyorlar. Şimdi zaten o da ya normalde şeker pancarı ekimini de kota koydular. Şimdi şu anda Türkiye'den en çok ağırlık ne? Amerikan Cargill firması var. Tatlandırıcı üretiyor. Ya şimdi yani bilmiyorum, kimse herhalde hiç rahatlıkla böyle bir tatlı yiyemiyordur. Yani tamam bu yani şeker zararlı diyorlar da ya şimdi şekerden de beter tatlandırıcı kullanıyorlar.
Yani herhalde belki de büyük çoğunluğu pastaneleri, mastaneler, bu tatlı imalat yapanlar, ne bileyim bu gofretler, mofletler. Ben sanmıyorum ki %100 şeker koysun yani. Şekere kurban olayım. Şimdi tatlandırıcı. Her Amerika neresine gitsem hep mısır tarlası. Ulan arkadaş, bu kadar mısır ne örüyorlar? Mısır şurubu yapıyorlar ya. Herhalde diyorum kardeşim, biz Türkiye gibi ülkelere gönderiyorlar. Kamyonu tamir ettiler ya. Tamir değil niye arkadaş, bunlar ki dümbüktük ya. Hep şurup, Musa, her taraf şurup. Kamyon tamir dedi. Ya Kayseri'de benim otobüsüm 2 gün sürdü. Öyle büyük bir tamirhane de değil ha. Ufak bir tamirhane. Otobüsün devamlı götürdüğümüz yer. Ya gittik, 2 günde motoru söktüler. Şanzımanı indirdiler. O motoru parça parçalar ayırdılar. Önce bir yıkadılar, ne ettiler. Yıkamacı tertemiz etti. Sonra işte onun içine sekman, piston bilmem ne gerekiyorsa gömlek, mömlek, sırt pırt tekrar onu montaj ettiler. Geri motorla şanzımanı motora otobüse taktılar. Toplam 2 gün sürdü. Tam burada tamir yapmayacak, rektifiye yapmayacak, bilmem kapak taşlamayacak. Eski şanzımanı indirecek, yenisini bindirecek. Ya 5-6 saatlik bir iş 8 gün sürdü ya. 7 gün bitti. 8. gün ne aldım. Alt üstü bir tane lan tamir mamir yok ya. Selam, hello, selam. Burada çok şey. Zafer Türk bayrağını Türkiye'ye gelirsem asarım. Ben şimdi burada Amerika'dayım. Amerikan bayrağı duruyor. Kaç para gitti? 5402 dolar şanzıman için verdim. Şanzıman işte yenisini taktılar. İşte onun bir de işçilik mişçilik falan yağını mağını işte hep hesaplıyor ya büyük şirketler. 1050 dolar çekiciye verdim. Yaklaşık 600 dolar da otele verdim. İşte bir de benim yediğim içtiğim. Bir de işte 8 gündür iş yapamıyorum. Yani bir de yani 8 gündür çalışsam yine ne bileyim oradan da işte yine 1500 dolar 1000 dolar zararım oldu. Ne oldu işte? Zeki teşekkür ederim. Ya araba zaten 16 ay mı oldu? Ne oldu? Araba bende de. Şey yok. Yani tamirhane ya zor bela tamir ettirdim ya. Bir şey de diyemiyorum. Arabadan şanzıman yani araba yürüse hay sizin yapacağınız tamir edeyim başka yere gideyim. Vallahi mecbur bekledik kardeş, sesimizi de çıkaramadık ki bir de ters teper diye.
Aksel ya Frankfurt arkadaşım. Selamlar, sevgiler, teşekkür ederim. Kırşehirli arkadaşım. Şu Türk gitsin bir tane. Trump gitsin kardeş. Vallahi korkuyorum arkadaş. Yani açık söyleyeyim. Yani ICE polisi yakaladığını affetmiyor, gönderiyor. Yani ben şahsen korkuyorum. Şimdi işte diyorlar ki Kaliforniya'ya gitme. Texas'ın orada Amerikan sınırında Laredo'ya gitme. Bilmem El Paso'ya gitme. Florida'ya gitme. Kardeşim nereye gideceğiz biz? Her tarafta yani yakaladığı yerde Chicago'da bakıyorum her yerde ICE polisi göz açtırmıyor. Bu seneki hedef 1 milyon insanı göndermekmiş. Yani bunlar yaptığı şerefsizlik. Yani şimdi diyorum adam ya mesela adam ülkesi için yapıyor. Adam o konuda takdir ediyorum ama bunu yaptığı şerefsizlik. Onu da YouTube'da duysun. Şerefsizlik tam şerefsizlik. Ya arkadaşım ben Amerika'ya gelmişim. Kaçak göçek gelmemişim. Meksika sınırından Amerikan polisine teslim olmuşum. Beni içeri almışsın. 2 gün sonra da Amerika'ya serbest etmişsin. Çalışma iznimi almışım. 2029'a kadar çalışma iznim var. Vergi numaram var. Vergi kaydım var. Ehliyetimi almışım. Ha beni göndereceksen ne bileyim çalışma iznimi yenilemeyeceksen 2029'da yap. Ona bir şey demiyorum. Ben şu anda burada resmiyim. Çünkü çalışma iznim var ki bana resmi ki bana çalışma izni vermiş, ehliyet vermiş. İşte buna rağmen şimdi yakaladığını gönderiyor arkadaş. Ya burada kardeşim burada geceye kadar çalışmak da yok. Burada sıraya koyuyorlar. Yani mesela Houston'da olsa o arkadaş var. Mesela Orhan var, başka tamirci var. Yanında Türkler var yani. Giderim arkadaş bunu dedim şu anda yap şunu bir şurada şanzıman gelse takması 3-5 saat. Suat şu anda Montana'dayım. Valla Musa radyo var, bir tane radyo var kardeşim, şey yok. Türkçeyi çekmiyor ya. Bir tane radyom var. Arabanın kendi radyosu. Valla o da sağ ol. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Valla Suat burada soğuk, hele kışın hiç düşünemiyorum. Valla kışın buradan ne öğrenecekler? Zaten bir gitsem hiç çıkmadı. Bir buradan gitsem daha gelmem. Ya şimdi kimin adına yapacağım bu kamyonu? Gönderirlerse kamyon kaldı. Yapacak bir şey yok. Yani şimdi bazıları mesela şey yapıyor genelde. Arabayı mesela taksiden alıyorlar ya. Taksiden aldığı için sıkıntı olmuyor. Mesela şimdi diyelim ki arabayı aldın 20 bin dolar, 30 bin dolara. Zaten aydan aya sen ödüyorsun. Zaten Türkiye'ye giden o arabayı bir tarafa bırakıyor. Seyip ediyor. Çekip gidiyor.
Yakalansa bir anda yakalansa zaten araba aldığı yerin galerinin bir şey zarar gelmiyor. Benim araba benim. Bilmiyorum işte nasıl olacak bilmiyorum. Yani beni gönderseler bir de çocuklar burada ya. Çocuklar okuyor. Onlara destek veriyorum. İşte nasıl olacak bilmiyorum vallahi. Zaten çocuklar olmazsa bir dakika durmayacağım. Bir dakika burada durmayacağım. Yani tamam otobüs gittiyse de gene gider iyi kötü geçinirim ya. Etliye sütlüye karışmam. Bir tane motosiklet alırım. Kardeşim nerede festival var oraya giderim. Arkadaşlarla gezerik de. Çocuklar burada işte mecbur. Ha, kolay da değil. Mesela bazıları diyor ki gel diyor. Ya gelim. Tek ben olsam ben gel. Zaten gelmezdim. Amerika'ya gelmezdim. Gelsem de şimdi geri dönerim. Ama sadece benim değil. Çocuklar burada okuyorlar. Bilmiyorum işte bakacağız. Bu Trump da göndereceğim de göndereceğim göndereceğim. Senin gelmişini geçmişini. Mühim bilmiyorum ki çalışma işte bu adam kafadan kırık. Mesela geçen benim bir arkadaş var Vanlı. Akrabası tır sürüyordu. Direkt içeri atmışlar. İçeri atmışlar, burada bekle. Yani mesela diyelim ki benim mahkemem ne zaman? 2029'da. İçeri atıyor, diyor ki senin mahkemen var mı? Var. Ne zaman? 2029'da. De burada bekle. E tamam ben bekleyeyim 2029'da. Kim bekler ya? Veya 2 sene, bir sene hapishanede niye beklesin? Hadi bekledin. Garanti mi? Gene garanti değil. Gene sana deport verebilir mahkeme. Yani bu adamın yaptığı yanlış. Ha dese ki kardeş zaten kapıyı kapatmış. Bu saatten sonra kimse Amerika'ya gelemiyor. Tamam içeridekilere de kardeşim çalışma izni olanlara, işinde gücünde olanlara bir yol ver ya. Çalışsınlar. Ha adam bir huzursuzluk yapıyorsa, ne bileyim bir suç işliyorsa onu gönder. Bu adam yok ha. Kimi gördüm göndereceğim diyor. Yani şu anda kimi yakalasa gönderecek. Ben de öyle bakıyorum. Bazen bakıyorum işte avukatların konuşmasını dinliyorum. Bazen bakıyorum YouTube'da işte ICE polisler yakalayıp yakalayıp gönderiyorlar. Hele tırcılara İngilizce biliyor mu diyor. He biraz biliyorum diyor. <laughs> Sonra basit bir şey söylüyor. Onu da bilemiyor. Bilemiyorum. Neyse hemen hadi kelepçeliyor. Sanki bir suç işledi. Tır orada kaldı. Kelepçeliyor. Ya iyi ki ben tır almadım ya. Eğer tıra geçeydim var ya tır alırdım. Şimdi Allah bilir ya 150 bin dolar tıra bağlardım. Taksit taksit. Çoğunu da öderdim. Peşinatında epey öderdim. Araba elimde kalırdı ya. Beni gönderseler araba burada kalırdı. Göndermeseler de yine araba kaldı. Ehliyetim gittikten sonra arabayı kim çalıştıracak?
Geçen birini gördüm Florida'da tır şirketini satıyormuş. İki tane tırla beraber. Lan kim verecek? Bu saatten sonra şoför bulmak zor. Şoförü ucuza bulmak zor. Ya Suat, buraya nasıl geldin? Buraya valla Meksika'dan ailece 5 kişi, defalarca söyledim gene söyleyeyim. 5 kişi 48 bin dolar şebekeye vererekten geldik. İpi bir şeyler de başımızdan geçti. Zor bela geldik. Meksika'dan Amerika'ya gelmemiz, Meksika'ya indik. Oradan Juarez'e mi? Nereye işte? Amerikan sınırına yakın. Nereydi o? Dördüncü seferde geldim. Hadi görüşürüz Musa. Bu da kısa bir şey olsun. Benim pek sevmedim, pek bilmem. Başka zaman görüşürük. Yarın iş olmasa yarın canlı yayın yaparız. Doğan, şu anda Montana'dayım. Montana'dayım. Hadi cümleten selamlar, sevgiler. Hoşça kalın. Kalın sağlıcakla. Bye.